Yerel yönetimler gündemiyle devam edelim değerli seyircilerimiz günü ortasına. Türkiye'de ilk ve tek olarak İzmir'de hayata geçirilen Kırmızı Bayrak uygulaması şehirde giderek daha fazla yaygınlaşmaya başladı. Engelli yurttaşlarımızın erişimine uygun mekanların sayısının artırılmasını hedefleyen uygulamayla Kırmızı Bayrak alan kurumların arasına İzdeniz Anonim Şirketi de eklendi. Bostanlı, Karşıyaka, Konak, Üçkuyular ve Pasaport vapur iskeleleri kırmızı bayrağı almaya hak kazanan ilk mekanlar oldu.
Aynı şekilde uygulamasını da yirmide yapmak.
Engellilerin yaşamını kolaylaştıran mekan ve araçlara yönelik olarak Türkiye'de sadece İzmir'de dağıtılan kırmızı bayrakların sayısı iki yılda yirmi beşe ulaştı. Son olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi İzdeniz A Ş'ye bağlı Bostanlı İskelesi de kırmızı bayrağını törenle göndere çekti.
Haydi bakalım, çekiyoruz. Ben bak çekemiyorum.
Kırmızı bayrağın göndere çekilmesi nedeniyle Bostanlı İskelesi'nde düzenlenen törende iskele içine Engelsiz İzmir'in teşekkür plaketi de çakıldı.
Hem Büyükşehir Belediye'mizin yetkilileri ve İzdeniz A Ş'nin değerli personeliyle birlikte bu projeyi nasıl sonlandırabiliriz, nasıl engellilerin en iyi şekilde istifade etmelerini sağlamamız için çalışmalarımıza başladık. Bugün de hepinizin huzurunda gerçekten güzel bir güne başladık.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Projeler Dairesi Başkanı Aytuğ Balcıoğlu, Kırmızı Bayrak uygulamasının Engelsiz İzmir iki bin on üç Kongresi'nin en önemli kazanımlarından biri olduğunu söyledi.
Engelsiz İzmir Kongresi biliyorsunuz iki bin on üç e, sonlarında yapıldı. Onun çok önemli çıktılarından biri ve e, özel kamu e, mülkiyetinde olan, işletmesinde olan e, kamuya açık alanların engelli ulaşılabilirliğini test eden ve buna e, bir kırmızı bayrak farklı yıldızlamalarla veren bir sistem bu. E, neden e, gerekli? Erişebilirliğinin artırılması için bir önemli çalışma bu.
Balcıoğlu, İzmir'deki tüm kurum ve kuruluşlara uygulamaya katılarak kırmızı bayraklarını dalgalandırma çağrısında bulundu.
Belediyemizin değil, kamu özel İzmir'imizin tüm e, kurumlarında, yerlerinde, mekanlarında e, bayrağımızı, e, engelsiz bayrağımızı dalgalandırmayı da e, bekliyoruz, istiyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kırmızı bayrak alan diğer kurum ve kuruluşları arasında İzmir Metro A Ş, Engelli Hizmetleri Şube Müdürlüğü Engelli Hizmet Araçları, ESHOT Genel Müdürlüğü'ne bağlı otobüsler ve Ulaşım Daire Başkanlığı'na bağlı üst geçitler de bulunuyor.